Evet, yine bir pazartesi akşamı saat dokuzda sizinle birlikteyim. Yasal uyarımızı da öncelikli olarak koymuş olalım ve hemen konularımıza geçelim. Bakalım bugün kaç kişiyle birlikte olacağız. Şimdi bugün Twitter'da hani çok farklı gelişmeler oluyor diye yazdım. Bana göre artık başladı. Yani o Ekim ya da Kasım ayında yükseleceğini söylediğim kripto para dünyasının yavaş yavaş geldiğini düşünüyorum açıkçası. E, hacime vesaire bakarsanız o kadar yüksek bir hacim yok. İşte toplam büyüklük hala bir trilyon doların altında ki benim için önemli değil bu. Önemli olan hacim diyorum her zaman. E, ama çok ilginç gelişmeler oluyor. Bu çok ilginç gelişmeleri hafta içerisinde sıklıkla yaşadık. Ee, örneğin bir M D X çok uzun süredir ölü bir coin iken birdenbire canlandı. Ee, yine takibimde olan L T O ve T V K gibi coinler var biliyorsunuz. Bunlar bir çok ciddi biçimde e, canlandı ki e, daha önceki yüzde on, yüzde yirmilik büyüklüklere göre çok daha büyük miktarlarda canlandı. Ben bu arada bir ses kontrolü için bir e, evet, Serfoto yazmış. Ses var, iyi akşamlar demiş. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. E, yeterince video alamadım. Çok ilginç şeyi şuradan bir bakalım. O bayağı yük. Bir yandan da makinenin yüküne bakıyorum. Bir hayli web tarafında bir şeyler yükleniyor. Bakalım ne olacak. Umarım yayın hmm, çok donuyor demişsiniz. Bir tekrar şöyle bir açalım bakalım ne olacak. Makinenin yüklendiğini ben de hissediyorum. O yüzden şunları bir miktar kapatayım. Bunların yük bindirdiğini düşünüyorum. Canlı yayın yazılımımız da bir miktar yük bindiriyor. Biraz rahatlayacaktır ama şimdi. Hatta şunları da kapatalım.
Ne kadar az yaparsak o kadar iyi olur. M D X'te çok ilginç gelişmeler oldu. Biraz bundan bahsedelim. Değil mi? Geçen haftadan bugüne oldu. Yani geçen hafta pazartesi başladı. sıfır sıfır beş sıfır sıfır altı dolaylarındayken geçen pazartesi birdenbire bir sıfır sıfır dokuza yükseldi. Sonra birazcık daha yükseldi. Ama sonrasında hafiften geri çekiliyormuş gibi yaptı ve e, bir üç gün kadar önce inanılmaz yükseldi. Yani sıfır sıfır altıdan sıfır yirmi dörde kadar yükseldi ki bu hani şuradaki üç dört günlük ralliye baktığınızda dört katına çıkmış olduğunu gösteriyor. Normalde daha önceki e, yapılarda gördüğümüz neydi? Belirli bir miktar yükseliyor ama hemen geri çekiliyordu. İşte burada onu yaptı bakın. Geri çekilmeyi yaptı. Ama sonrasında başladığı noktalara genelde geri dönüyordu coinler. Ama son zamanlarda ilginç bir şekilde e, devam ettiriliyor. Yani alımlar devam ediyor. Bu spesifik sadece belirli bir coin'de de olmuyor. E, hepsinde oluyor diyemem. Ama şu tarz bir düşüşten sonra böyle bir yükselişi, hele böyle bir yükselişi genelde beklemeyiz. Sonrasında düştü ama bugünden yine yükselmeye başladı. İlginç bir e, yapı sunuyor mesela bu. L T O da benzer şekilde e, epeyce suskun kalmışken, epeyce bir kimse uğramamışken şurada görüyorsunuz. Bu da yaklaşık işte e, iki gün önce saat on birde başlıyor burada, genel olarak söyleyeyim. Hani her zaman on birde başlıyor diyemem. E, Türkiye saatiyle on birde e, bir yoğun e, işlem hacminin başladığını söyleyeyim size. E, bu da saat on bir Avrupa'nın aslında uyanışına denk geliyor değil mi? Yani bizde on bir ise Avrupa'da saat dokuz anlamına geliyor. Avrupa ile birlikte bir ciddi yükseliş olduğunu gözlemliyoruz. E, sonrasında bakın tekrar bir düşüş oldu. Ufak tefek hani toparlanmaya çalışıyor. E, onun dışında mesela uzun süredir uyuyanlardan bir tanesi olan Decred yine bir yoğun ilgi görmeye başladı. Şuradaki hacim kısmına bakarsanız benzer bir yoğunluğun orada da gerçekleştiğini görürsünüz. Yine e, hafta içerisinde T V K yine takibimde olan ve tuttuğum coinlerden bir tanesidir. Bunda da bir e, ciddi bir yükseliş olduğunu gözlemledik. Şu arada Coin Market Cap'i kapatacağım. Bu arka tarafta herhalde web tabanlı madencilik mi yaptırıyor nedir? Onu açtığımda çok ciddi bir yük e, geldiğini görüyorum.
Evet. Biraz bakalım şeyimiz düşecek mi? Hafiften düşmeye başladı. Ee, şu widget'ı aç diyor. Bunu bir açalım bakalım. Şu anda durum nasıl? Hepiniz hoş geldiniz bu arada. T V K'ya bakalım. Bakın T V K'yı da şurada görüyorsunuz. Yine saate dikkat edin lütfen. on beş Ekim'de saat on bir civarında yüklü bir alım ile gelinmiş durumda. Yani balinalar aslında artık e, çok daha yüklü biçimde e, genellikle de günde bir ya da iki coin olmak üzere bir giriş yapıyorlar ve onları yükseltiyorlar. O yüzden sizin takip etmiş olduğunuz coinlerde bu durumların gerçekleşip gerçekleşmediğini özellikle saat on bir civarında bakmanızda yarar var. Tabii bu öyle bir piyasa ki e, dünyanın her yerinden herkes her şeyi e, her an değiştirebilir bir durumda. Yani kimin büyük oyuncu olduğu, kimin elinde çok para tuttuğunu da bilemiyorsunuz. Ama grafikler çok çok ilginç. Yani bakın şuradaki şeye de bakıyoruz. Yine saat on birde olmuş bir durum. Ee, buradaki şuradaki küçük çaplı yükselişe bakıyoruz. Yine saat on birde olmuş bir durum. Şuradaki on bir değil ama hani on bir öncesi hemen bir miktar yine başlamış olduğunu görüyoruz. Yani genel olarak belirli bir bölgedeki belirli parayı tutan kişilerin e, hani illa aynı zamana denk gelmek zorunda değil ama bir yüklenmesi söz konusu oluyor ve e, yüzde on, yüzde yirmiden çok çok öte, yani yüzde e, işte üç yüzleri, iki yüzleri gördüğümüz, bazen gün içinde yüzde yüzü gördüğümüz artışlar söz konusu oluyor. Aralarda da siz burada bakmayın yüzde yedi, yüzde sekiz olduğuna. Aralarda da belirli coinlerde bazen bakıyorsunuz ki hani her gün üzerine koyarak geldiği için de e, ciddi bir yükseliş kazandırmış oluyor. Yani burada da bir örneğini görüyorsunuz bakın. sıfır yirmi bir sıfır, hadi şu sıfır yirmi üçü e, dikkate alırsanız burada aslında şuradaki değerlerden buraya gelme değeri yüzde yirmi yirmi beşlik bir artışı gösteriyor. Ama tekrar ediyorum, bakın buralarda yine burada saat on bir gibi başladığını düşünebiliriz. on bir on beş arası başlamış bakın.
Yine bir ciddi alımla yükseltilmiş olduğunu görüyoruz. Yani birçok coin'de özellikle kolay oynatılabilecek, fiyatı hızlı yukarıya çıkartılabilecek coin'lerde bunları görüyoruz. Daha da görmeye başlayacağız. Yani Ekim ve Kasım ayında olmasını beklediğim gelişmeler yavaş yavaş oluyor gibi görünüyor. Umarım bu devam eder. Yani üzerine koyarak çıkmaya devam eder. Böylelikle daha fazla insanın ilgisini de çekiyor olur. E, tabii büyük coinlerden Ethereum, B T C, B N B gibi coinlerde hala e, hani çıkıyor iniyor ama çok da aşağılara inmiyor. Orada belirli bir temel oluşturmuş durumdalar. E, ama günümüzün kazandıracak coinleri genelde küçük coinler olacak gibi görünüyor. Yani o küçük coinlerde doğru zamanda doğru fiyatla almışsanız e, ciddi bir yukarıya çıkış yakalayabilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela Light Entry'de de benzer bir şey oldu ki yeniden olacağını düşünürüm. L P T'de ufak çaplı olmuştu hatırlarsınız. Ama yeniden olmasını beklerim. Light Entry açılıyorken L P T'ye bakalım. Bakın şurada bir küçük çaplı olmuştu. Şurada da olmuştu. Ama benim beklediğim yükselişler bunlar değil L P T'de örneğin. Light Entry'ye bakalım. Light Entry'de de görüyorsunuz. Şurada bir e, yine işte on bir on beş saatler arasında bir gelişme oldu. E, epeyce bir yükseldi. Bakın şurada neredeyse bir düzeyine kadar çıktı. Şurada da olmuştu aslında bu e, Ekim'in başında da bir ciddi yükseliş yaşamıştı. Bu da güzel bir şey yaratıyor. sıfır nokta beş sıfır nokta altılardan işte ne kadar in-, yükselse ve aşağı düşse de belirli bir süre sonra toparlanmayı da sağlıyor. Ama genellikle insanların şöyle bir e, kendini kilitleme durumu da oluyor. Yani L T O örneğinde bunu gösterebilirim. Şimdi burada yükseldi, sonra birazcık düştü ama tekrar yükselmeye başladı. İnsanlar buralarda satmayıp e, ya daha da yükselir mi diye bekleyebiliyor. Özellikle alım maliyetiniz, bir ara çok atıyordum L T O'yu hatırlarsanız. Hani sıfır on yedi sıfır on sekizlerde bunun fiyatı çok düşük, e, alınmalı diyordum. Sonra epeyce düştü ama gördüğünüz gibi sabrederseniz belirli bir süre sonra mutlaka ve mutlaka eğer coin ölmezse, farklı bir durum yaşamazsa belirli bir fiyata yükseliyor. Yeter ki proje devam ediyor olsun. O projeyi yürüten kişilerin çalışma azmi, çalışma isteği devam ediyor olsun.
Bu tür coinlere yeniden bir gördüğünüz gibi ilgi geliyor. Sonrasında ama insanlar şöyle bir kitlenme yaşıyor. Bakın şimdi düştüğü zaman mesela sıfır on beşe düşmüş ya, satmıyorlar. Niye satmıyorlar? Çünkü ya sıfır yirmi ikiyi gördük. Ya burada olduğu gibi tekrar düşüp de tekrar yükseltirlerse diye düşünüyorlar. Satmayıp daha da aşağı girmesine neden olduğunda da artık kesinlikle satamıyorlar. Yani maliyeti ne olursa olsun insan psikolojisi şöyle bir şey gördüğü zaman ve farklı coinlerde de işte M D X'te gördük onu. Ya tekrar düştü ama tekrar yükseldi noktasını gördüğünde kendisini kilitleyip satamıyor. Kilitleme ile ilgili bir videoda çekip koymuştum daha önce. Ona bakarsınız. Burada çok yaşandığını düşünüyorum ben onun. Halbuki neresi olursa olsun, yani maliyetiniz ne olursa olsun sıfır nokta sıfır altıdan sıfır onu gördüğünüz an, sıfır on ikiyi gördüğünüz an satmalıydınız. Sonra sıfır yirmiyi gördüğünüz zaman tekrar satmalıydınız. Sonra düştüğünde bir alıp sonra tekrar alabilmeyi başarmalısınız. Şimdi burada belirli bir noktada, yani yeniden balinalar buna niyetlenmezse bu bir miktar daha geri gelecektir. Ee, büyük bir kısım insan hala satamayıp elinde bekliyor olacaktır. Tekrar bu tarz bir e, yükselişi yaşamak için de e, birkaç hafta geçmesi beklenebilir. Ama dediğim gibi bunun istisnaları da olmuyor değil. Yani M D X'te bunu çok net bir şekilde gördük. E, bakın düşüyordu aslında ama sonrasında yeniden, yeniden bir alım hamlesi gelerek, e, tekrar yükseltilmiş oldu. Ee, onun dışında tabii genel olarak ekonomi dünyasında çok farklı konular var. İşte İngiltere bambaşka bir noktaya girdi. Tüm dünyada enflasyon yükseliyor vesaire. Ama genel olarak da e, daha fazla artık hani faiz artışının olmaması gerektiği, faiz artışı olursa çok daha büyük ekonomik sorunlara yol açabileceği konusu konuşulmaya başlandı. O yüzden ben faiz artışlarının ya bir iki kez daha yapılıp duracağını ya da e, tamamen durabileceğini de e, düşünüyorum. E, bakalım ne olacak? Yani faiz artışı eğer durursa ya da artışın miktarı düşmeye başlarsa ya da aralığı artmaya başlarsa faiz artışındaki o, o durumda e, kripto para dünyası hatırlanıp tekrar buraya ciddi bir yatırım gelecektir diye de düşünüyorum.
Evet, e, yani bana göre güzel günler geliyor. E, umarım güzel günler e, gelir. Tabii biz bunları konuşurken de hafta sonu biliyorsunuz çok saçma sapan, işte hep yoksulların öldüğü bir dünya maalesef. Bir artık ne olduğu belli olmayan ama çoğumuzun tahmin ettiği nedenlerle olan bir maden kazası yaşandı maalesef. Ee, bir yandan da işte hani şunu düşünüyorum ya, zenginleşmiş bir ülke olsa acaba maden çıkartmaya gerek kalır mıydı? Yani veya bu kadar düzensiz olur muydu? Mesela geçmişte bir altın madeninde eğitim vermeye gitmiştim Türkiye'de. Yabancılar işletiyordu. Ve beş yüz gündür kaza olmamış bir yerde orası. Ee, hani maden işletmek de aslında e, hani işletilecekse işletilir, işletilmez ona hiç karışmıyorum. E, o bambaşka bir konunun tartışması olur. Ama işletilecekse de adam gibi işletilmesi gerektiğini her seferinde görüyoruz. Daha önce de gördük. Daha önce de bir sürü nutuklar atıldı ama hiçbirisi gerçekleşmedi maalesef. Umarım hep, hepimiz zenginleşiriz de bu tür şeylere de gerek kalmaz. Benim gözlemlerim artık kripto para dünyasında, hani bu kötü haberleri bir kenara bırakalım. Umarım bundan sonra yaşamayız. Ama kripto para dünyasında sanırım iyi haberleri duymaya sıklıkla başlayacağız diye düşünüyorum. Kaçırmayın. Yani özellikle şu aralar saat on bir civarında e, genel olarak şuradaki kripto paralarda hani neler yükseliyor diye bir bakın. Mesela bugün şu coin'de epeyce bir yükseliş vardı. Şuna bakalım. Benim takibimde olan bir coin değil. Polymesh diye yeni bir e, Binance'e de yeni girmiş bir coin. Bu bugün epeyce bir yükseldi. Yeni girdiği için tahminen yükseldi. Daha coin'i bile incelemedim. E, ama gün içerisinde genel olarak saat on bir on beş civarı, hani eskiden gece üçte olurdu bu tür e, yoğun hamleler. Şimdi on bir on beş civarına gelmiş gibi görünüyor. E, güzel karı gördüğünüzde de satıp sonrasında yükselirse bir daha satarsınız. Düşerse de sattığınızı yerinize yerine koyacak şekilde davranabilirsiniz. T V T'de benzer bir gelişmeyi bekliyorum. Decred'de benzer bir gelişmeyi bekliyorum. Zen uzun süredir hareket etmiyor. Onda olması e, olası olabilir. Zen'de de benzer bir şeyi bekliyorum.
Ee, bir de takip ettiğim bu küçük coinlerden uzun süredir hareket etmeyenleri var. Onlarda da bir takım gelişmeler olabilir. Örneğin Beta gibi, Elf gibi coinleri takip ediyorum. Onları da bir yandan tıklayalım. Onlar açılıyor olsun. Şu Elf'e de tıklayayım burada. Şimdi Zen'e bakın. Zen'e baktığınızda tamam şuralarda bir miktar işte elli beş bin K'lık vesaire bir işlem hacmi olmuş. Burada otuz bin K'lık vesaire olmuş ama milyonluk bir işlem hacminin geldiğini görmüyoruz. Ee, yakında gelecektir diye düşünüyorum Zen tarafına. Ee, Elf tarafında bakın şurada bir e, yüklüce bir gelişme oldu ama bu coin'i zıplatmak, oynatmak son derece olasıdır. E, bunda da benzer bir e, daha büyük hacimli bir işlemin gelme olasılığı var. Yani çok süper bir proje olduğu için değil ama bulunduruyorum ben. Şurası bakın. Hani beta'da bir şurada olmuştu. Şurada görüyorsunuz. Ama sonrasında epeyce bir zaman olmadı o tarz bir işlem. Bunu zıplatmak da, yani bu kadar hacimsiz gittikten sonra bu tür bir coin'i zıplatmak da yine kolay oluyor. O yüzden hani bu tür küçük coin'leri de e, bakıyor olabilirsiniz. Ama bunlardaki risk oranı diğerlerine göre çok daha yüksektir, onu belirteyim. Hani bunlardaki çöküş, çünkü bazen kripto paranın kendisi çöküyor, bütün varlığınızı kaybedebiliyorsunuz. Bu büyük coinler için de olası. İşte geçenlerde B N B ağında yine bir açık çıkıp orada paraların çalınmış olması gibi. Yani B N B'nin arkasında Binance var. B S C ağı Ethereum'dan fork edilmiş olmasına rağmen yine bir e, saldırıya maruz kaldı. E, genel olarak durum bu. Yani sıklıkla çok yüksek kazanç elde edebileceğiniz bir ortama e, girdik. Bu böyle devam ederse insanlar da ya işte adam yüzde yüz kazanmış bir seferde diye duymaya başlarsa bir sürü insanın da e, bodoslama, maalesef bodoslama diyoruz, geleceğini düşünebiliriz. E, tekrar hani o söylediğim yükseliş dönemi geliyor olabilir. Evet, sorunuz yoksa e, benden bugünlük bu kadar. E, hala L P T'nin e, işte on beş dolarlara çıkmasını bekliyorum. Bakalım Ekim sonuna kadar e, gerçekleşecek mi? E, onun dışında da sözünü ettiğim küçük coinleri göz ardı etmeyin. Onlarda çok büyük kazanç var.
Ve çok daha büyük kazançlar olacak. Ve dikkat ederseniz benim takip listemdeki coinlerin hemen hemen e, her hafta bir ya da iki tanesi çok yüksek getiri bırakıyor. E, o yüzden bunlara da bir göz atmanızda e, yarar olabilir. Yani coinleri inceleyip bunlarda bir potansiyel görüyorsanız ona göre bir işlem yapmanızda yarar var. Ee, örneğin şurada bu hafta içerisinde de son olarak bunu bir bakalım ve sonra kapatalım. Mesela yüzde üç nokta yetmiş altı görünüyor bir gün öncesine göre ama e, şuradaki değerlere bakarsanız hani çok istikrarlı biçimde yükselmiş olduğunu görüyorsunuz. Ve belirli coinleri takip etmelisiniz. Yani bunun daha önce gelmiş olduğu değer neydi, sonra nereye kadar düştü, sonra nereden toparlandı ve e, nereye doğru gidebiliyor o durumlarda, bunları görmeniz gerekiyor. Mesela ben bunu görünce sıfır nokta doksan beşlere düştüğünü gördüm. Şuralarda bir yerde yeniden aldım. Yani bu bir, bir doların çok ideal bir alım noktası olduğunu düşündüğüm bir e, coin'dir burası. Çünkü defalarca oralardan şurada görüyorsunuz bakın. Yani birlere kadar iniyor ama sonrasında mutlaka bir yeni bir alım dalgası geliyor. Ee, bunu burada birin altına düştüğünü görünce e, korkmak lazım ama tekrar toparlandığını gördüğünüz anda he, bu toparlanacak deyip alabilirsiniz. İşte birden aldığınızda bir on altı olduğunda ki şurada bir yirmi üçlere kadar çıktı bakın. E, hadi siz şu anda farkına vardınız diyelim. yüzde on altı kar etmiş oluyorsunuz topu topu dört günde. Yani yüzde on altıda dolar bazında hiç fena değil. Bu tür şeyleri mutlaka yakalıyor olmanız lazım. E, L P T devam demiş. E, evet, desteklerinizi bekliyoruz. L P T'ye biraz e, ilgi, alaka bekliyoruz. Biraz alım yapalım. Dar da yapar. Doğru diyorsunuz. Dar'a da bakalım en son. Dar'da da benzer bir şey olabilir. Evet, şurada.
Mesela A D A çok düştü. A D A er ya da geç yine yükselecektir. Onu da söylemiş olayım. A D A'yı gördüğüm için söylüyorum burada. Bakın e, Dar'da da e, şuradaki e, işte Ekim'in başında olan yükselişten sonra çok fazla hacim olmamış. Hacim olmayan coinlere bir de miktarı da düşükse eğer bunların, yani sahiplik oranı da düşükse bunları yükseltmek, oynatmak çok kolay. Yani siz buraya yüz bin adet bir alım emri verdiğinizde şuradaki bütün satışları tamamını silmiş oluyorsunuz. Birdenbire kademe atlıyor burası. Yani sıfır on dokuzlardan sıfır yirmi iki, sıfır yirmi beşlere kadar çıkar. Onaya çıktığı zaman da zaten onu gören insanlar hemen bunun peşine takılmaya başlıyor. Ve bunlar genelde birkaç saat sürüyor. Son dönemdeki şu grafiklerde tekrar ediyorum. Ee, hani yine M D X'te en iyisini görürüz. Şuradan bir M D X açalım. Burada da var aslında. Devamı geldiği için de, yani alışların devamı geldiği için de insanlar şunu görmeye başladı son dönemde. Yani bu böyle devam edecek diye bir şey yok. Bakın normalde bir şey başlar ve hemen biterdi. Yani şurada biterdi normalde. Burada da bitiyormuş gibi oldu ama tekrar bir daha da yüklü bir e, güçle e, alım işlemi devam etti. Şimdi bu tür bir gelişmeyi görünce insanlar şuna e, kapılacak açıkçası. Hani dar için konuşalım. İlle darda olacak demiyorum, bu başka şeylerde de olabilir. Burada diyelim ki bir alış gelmeye başladı. sıfır yirmi bir yirmi ikiyi gördü. O zaman insanlar bu grafiği hatırlayacak. Ya burası yükseldiyse acaba işte diğer coinlerde olduğu gibi bunu da daha yukarı taşırlar mı diye düşünecek. Bu sefer sıfır yirmi ikiden almaya başlayacak büyük bir kitle de olacak. Bu da kendi kendini gerçekleştirecek, daha da yükseltecek. Bu daha yükselmesini görenler e, durumlarına göre ya, ya satışa başlayacaklar bir süre sonra ya da dur bu daha da yükselir diye bekleyip e, daha da yükselmesini bekliyor olabilirler. Ne kadarlık bir hacimle işlemin yapıldığına bakmak lazım. Yani şuradaki hacimleri sakın göz ardı etmeyin. Hacim önemli. Ee, işte daha önce iki milyon, yani dört saatlik dilimde iki milyonluk bir hacimin olduğunu görüyoruz. Demek ki burada bir iki milyonluk bir e, hacime ulaştığında yükselebileceğini düşünebiliriz. Şurada mesela dört yüz bin K ile yapılmış. Çok daha düşük bir miktarla yükseltilmiş ama burası da hani bu kadar da düşmez yahu bu deyip alanların aslında hacmi. Yani yukarıdan satmışsa Dur bakalım burada almak için uygun bir zamandır diyenlerin hacmi. O yüzden bunu göz ardı ederek aslında daha büyük bir hacimi bekliyor olabilirsiniz. Evet, yani şu anda aslında yarın saat on birde veya işte belki bir yine gece üçe denk gelir, bilmiyoruz hangi, hangi zamanda balinalar ne zaman dolaşacak, hangi balinalar olacak. E, farklı bir coin'de burada benim takip listemde olan ya da olmayan herhangi birkaç, en az bir iki coin'de oluyor bu bu arada aynı zamanda, yani tek bir coin'de de olmuyor. En son onu gözlemliyorum. Genelde iki coin'de birden yükseltmeye başlıyorlar. Onları takip etmenizi öneririm. Bir de çok çok düşmüş olan coin'leri ve sayılı olan coin'leri eğer almadıysanız daha önce almanızı öneririm. Yani Decred bunlardan bir tanesi örneğin. Hala madenciliği yapılan ve belirli sayıda yirmi bir milyon tane işte çıkacak bir coin. O yüzden er ya da geç bu bir süre sonra tekrar o görmüş olduğu e, tarihi yüksek değerlerini yeniden yakalamaya çalışacaktır. E, eğer aksi bir durum olmazsa coin'de. Çok teşekkür ediyorum yine beni yalnız bırakmadınız. Son dönemde tabii ki ilgi azalıyor ama e, çok yakındır. Bir iki hafta sonra göreceksiniz inanılmaz derecede insanlar e, yeniden kripto paraya e, yoğunlaşacaklar diye düşünüyorum. Yani benim öyle bir beklentim var. Ya Ekim ya Kasım dedim. Ekim'de bence ufak tefek başladı e, ama devamı gelecek mi bakıyor olacağız. Kendinize iyi bakın. Bu akşam da bu kadar diyorum. Hoşça kalın.